bu akşam Ramazan'ın güzel bir iftar sofrasında çok kıymetli annemizin, saadet annemizin evlatlarıyla birlikte orucu açmanın keyfini doya doya yaşadık ben. Ramazan ayında bütün memleketimizin her köşesinde ben de çok memnun oldum. <laughs> Sağ ol anneciğim benim, kurban olurum. Ee, çok dua etti bize saadet annemiz ee, bu akşam e, o e, güzel cennet parçası Kastamonu'nun. Ölene kadar dua edin size. Ay sağ ol annem benim. Kurban olurum ol, Teşekkür ederim. Canım. Var olasın. Allah hepimize hayırlı versin Uzun ömür versin yavrum. Ama, amin, Allah. amin amin amin. Kötü gözünden korusun sizi. Amin. Amin anneciğim benim. Tabii iftar e, sofrası böyle bereketi bolluğu güzel. Çok tatlı kızımızla böyle çok zeki oğlumuzla tanıştık onlarla beraber tabi torunlar e, böyle e, evlatlar bir arada güzel olan e, bu samimiyetin bu dostluğun ben 15 yıldır her evde yaşıyorum e, siyasete girdiğim günden beri ben evlerdeki sofralarda iftar açmanın onurunu gururunu yaşıyorum nice dostluklar edindim. Ve bu memleketin her insanını daha çok sevmeyi bu evlerde öğrendim, onlara hürmet göstermeyi, onlara adil olabilmeyi, onlara daha çok hizmet edebilmeyi ben bu evlerde öğrendim. Onun için e, memleketimin her insanını e, içten hissediyorum. E, onun için hep diyorum Allah'ım bu memleketi bu milleti koru. Hep birlikte güzel hizmetler verelim. İnsanlarımızın, özellikle çocuklarımızın ve evlatlarımızın çok güzel şeylere ihtiyacı var. Ee, bu insanlar güzelliklere layık, dünyanın en ileri ülkelerinden biri olmaya layık. O bakımdan bu duayla yol yürüyorum. Allah'ın nasibi yani 2019'da e, Sultanbeyli'ye gitmiştim ve bir eve girerken seçim iptal olmuştu. Ve eve girme işte toplantıya gel arayanlar olmuştu ama biz gene eve girdik iftarımızı yaptık. Ve e, seçim iptal olduğunda ben e, dedim ki bu seçim iptal olmadı yani e, oldu ama biz yine sandığa gideriz. Ve milletimiz bize hakkımız olanı verir. E, kat kat fazlasıyla milletimiz bize hakkımızı verdi. E, bu toprakların en büyük adaleti, vicdanı 86 milyon insanımızın adaleti ve vicdanı. Çok inanıyorum yani. Tarihsiz bir inancım var. E, bu bağlamda e, bu ülkede bugün de çok enteresan bir olay yaşadık tabii. Buraya gelirken televizyonlarda e, Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması, 31 yıl sonra iptal ediliyor. Ve hukuksuz bir şekilde yani üniversitenin diploma iptal etme yetkisi yok. ama ateşten mal kaçırır gibi savcılığın aşırı baskıları, yazıları, komedi komedi geliş gidişler, yazılar, baskılar, Ankara'dan aramalar vesaire. Çok enteresan yani. Ben açıkçası bugün Diplomanın iptali falan umurumda değil yani çok önemli ama esas umundda olan ne biliyor musunuz? Artık bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Bu ülkede bu toplumun herkesin kazandığı tüm hakları tehlike altındadır ve bu akıl, bu milleti gerçekten tehdit eden bir akıla dönüşmüştür. Herkesin elinden her şeyi alabilirler malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler. Seçme hakkınız da el, elinizden alabilirler. O bakımdan e, unuttukları şu var. Dedim ya 2019'dan e, örnek verdim. E, bundan sonra milletin gücüyle ortaya çıkacak meşruiyetin dışında bir çözümümüz yok bizim tek meşruiyet var o da milletin gücünün ortaya çıkması ve bunun için büyük bir e, çaba göstereceğiz yani değil hukuk kanun devleti bile olmayan bir yerde artık demokratik bir e, yarış e, söz konusu değil yani e, bu manada e, bunları gerçekten bir Ramazan sofrasında bize neyi konuşturuyorlar? Bir kul hakkı yediler. Kul hakkı yediler yani. Kul hakkı yediler ve kul hakkını e, hani tabiri caizse bir avuç insan bu milletin bütün duygularını bertaraf edecek. Bana bir pazarda dedi ki bir hanımefendi bu hakkımı iptal eden siyasi görüşe sahip olan birisi, Niye dedi böyle feryat ediyorsun? Senin diplomanı iptal edemezler ki dedi. Ederlerse ben senin yanında olacağım. Sana oy vereceğim dedi. Ama ben etmeyeceklerini biliyorum dedi. Dedim bak ablacığım. Etmezlerse gelip senden özür dilerim. Ama ben bunların artık aymazlıkları, utanmazlıkları konusunda ben tahminde bulunmak istemiyorum demiştim. Çekmeköy'de, Ümraniye'de özür dilerim pazarda. O ablamız, o kardeşimiz beni izliyorsa... Buradan söylüyorum ablamız kardeşimiz ne yazık ki ettiler. Bak hak yediler yani kulak yediler. Senle sözleşmiştik ama böyle olmaz. O bakımdan e, zaten kamu gücüyle ne yazık ki iktidarın birçok ortaya koyduğu e, engellerle e, meşru zeminde adil bir zeminde olmayan seçimlerin bundan sonra da bu şekilde olamayacağını net olarak gördük milletçe. Ee, bu gayrimeşru kararı elbette yargıya taşıyacağız, yargıda mücadelemizi vereceğiz ama e, artık öyle bir e, yapı var ki, yani hükümetin baskısı altında öyle bir yapı var ki, benim e, doğru dürüst kararların, adil kararların çıkacağına olan inancım yok. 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 Çünkü her hattı o şekilde kurgulayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Yani bu kararın altına imza atan insanlar toplasanız 50 kişi, 100 kişi en tepesindekinden ona yardımcı olan kişilerine varıncaya kadar yargıdan üniversiteye var. 50 kişi, 100 kişi ama 100 kişi bütün ülkedeki bu ülkenin namuslu, ahlaklı savcılarını da, yargıçlarını da, mesleklerini de yerle bir ettiler. Adalet duygumuzu da yerle bir ettiler. Allah esirgesin yani. İnsanlar ne için yaşıyor? Haysiyeti için, onuru için, namusu için yaşıyor. Adalet için yaşıyoruz biz yani. Başka bir şey için yaşamıyoruz. O bakımdan gerçekten e, yaradandan sonra, Allah'tan sonra inandığım tek duygum var. Onu da ifade edeyim. E, o da milletimizdir. Ben de hani buradan bu güzel hemşerilerimin evinden ben kendimi milletime emanet ediyorum. Bu Ramazan'ın bereketinden, sofrasından milletime emanet ediyorum. Ne yapacaksın diyorlar. Valla aslanlar gibi koşmaya devam edeceğim. Yani. Aslanlar gibi asla geri durmak yok. Bugüne kadar bin koşuyorsam bundan sonra milyon koşacağım. Tahmin edemeyecekler cesaretimi, duruşumu ve inancımı. Bu milleti olan borcumu bu ülkenin çocuklarına, evlatlarına, gençlerine olan borcumu, kararlılığımı, ilkelerimi bu ülke için nasıl koşacağımı tahmin bile edemeyecekler. Ve e, bu ülkenin adaletsizliği, hafızasından sileceğimiz bir sistemi bu ülkede inşa edeceğiz. Hak eden hak ettiğini kazanacak. Çalışan kazanacak. Ben çalışırsam olur mu? Olur diyecek bu ülke ona. Evet hak eden bu ülkede olacak, başaracak. Çocukları, gençleri bu ülkeden kaçar gibi gitmeyecek artık bizim insanlarımızın. O bakımdan bu yolda ben yılmam, yorulmam. Koşmaya devam. Yarın 14'te Maltepe'de aslanlar gibi açılışımızı yapacağız. Bir sürü tesisin açılışını yapacağım Maltepe'de. Yarın 14'te oradayım. 23 Mart'ta yapacağımız seçim için 22 Mart'ta Cumartesi günü Haliç Kongre Merkezi'ndeyim. Yine 14'te. Pazar günü 23 Mart'ta da yüz binlerce insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri gidecek, oy verecek. Ama ben eminim en az onun kadar parti üyesi olmasa da gidecek orada oy kullananların sırtını sıvazlayacak. Ben üye değilim ama yaptığınızı doğru buluyorum diyecekler. Ben bu yapılanın Muhatabı artık Ekrem değildir. Bu yapılanın muhatabı milletimizdir. Bu yapılanın muhatabı milletimizdir. Kazandığınız, elde ettiğiniz ne varsa tehlike altındadır. Allah bu milleti korusun. Bu milleti koruyacak, muhafaza edecek düzeni ve sistemi kurma konusunda var gücümüzle çalışacağız. Bu kadar net. Buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bütün milletimize huzurlu, pırlanta gibi gelecek diliyorum. Bunun için de çok çalışacağım. En çok da kızlarımız ve oğullarımız için çalışacağız. Değil mi fıstık? Anneciğim benim. Seni yorduk. Olsun. Kusura bakma olsun. anneciğim. Yorulmadım. Memnun oldum. Çok, çok naziksin anneciğim oldum. benim. Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah Sağ razı olsun.